Ee, biz de kendisine onun bir şiiriyle veda edelim. Ee, ezberinde olmayabilir ama burada yazıyor.
Hmm.
Hadi bakalım. Efendim Kenan İmirzalıoğlu'nun sesinden Cemal Süreya.
İki kalp arasında en kısa yol. Birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde kazanması zamanın, çok erken gelmişim, seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmışlar, göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Çok güzel. Ağzına sağlık. Peki. Ee, kendisini sevgiyle, saygıyla, rahmetle, e, şükranla anmış.
Şükranla anıyoruz. Bize çok güzel duygular yaşattı.
Olağanüstü şiirler.
Aşklarımızı paylaştı.
Evet.
Gerçekten aşklarımıza dil oldu.
Evet.
Bizim dilimiz dönmedi, onun şiirleri dil oldu duygularımıza. O yüzden gerçekten e, teşekkürü borç bilirim.
O zaman ne diyelim? Melankolinin en güzel hali, değil mi?
Cemal Süreya.
Evet.
Nurlar içinde yatsın.
Evet. Kenancığım, oyuncu olmak seni daha mı hassas yaptı? Oyunculuk öyle bir şey midir?
Ee, yani e, zaten çok duyarsız ve vicdansız bir insan değildim ama oyunculuk tabii empati yeteneğini çok daha fazla geliştirdi. Yani bunu ilk e, Yazı Tura'dan hatırlıyorum.
Ben de oradaydım, evet.
Evet, beraberdik abi biliyorsun.
Evet.
Sağken sen, sen, seni hiç görememiştim.
İlk işimiz.
Sen maalesef orada <laughs> hayatını kaybettiğin için.
<laughs> Şeyimiz vardı ama. Evet.
Ha, öncesinde bir büfede değil mi?
Tabii tabii büfemiz vardı.
Büfede doğru.
Evet.
<laughs> Ki oradaki en büyük desteğim de sen de seni kaybetmek iyice zaten benim e, tabii Gazi Büfe.
Evet. Gazi Büfe. Hatırlıyor musun Gazi Büfe'yi?
Tabelasını böyle sırtıma alıp gelmiştim. Orada e, mesela oradaki karakteri oynarken e, tamam onu canlandırıyorsun, adam askerden zaten ruhu yaralı gelmiş, bir sürü sıkıntıları var, anne kaybı var.
Azalarak gelmiş bir adamdı, evet.
Evet, evet yani bir fiziksel arızada kalmış, babasıyla iletişimi sıkıntılı, amcayı erken gitti.
Tabii.
Ee, onun öncesinde ben hep şeyi söylerdim, işte Taksim Meydanı'nda falan dolaşırken üniversite zamanlarında, Doğan görünümlü şahinlere binip müziğin sesini sonuna kadar açan arkadaşlara biraz sinirlenirdim.
Hmm.
Ya arkadaşlar ben köyden geldim ve bu şehirde yaşamayı öğrendim. Siz burada doğdunuz, büyüdünüz. Niye hala hani bu uyumu sağlayamıyorsunuz diye birazcık hani sinirlenirdim.
Niye bu kadar gürültü?
Hani ben Nişantaşı'nda doğup büyüseydim belki bu, bunu söylemek ukalalık olabilirdi ama ben Ankara'nın köyünden doğup geldim. Yani otuz hanelik köyden çıkıp geldim ve bu şehrin düzenine uyum sağlayabiliyorum. Ee, bunun kurallarına uyabiliyorum. Siz neden bu kadar pervasızsınız diye bir eleştirim olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Yazı Tura'da oynayınca o Doğan Görünmüş Şahin'in içine bindim ben. Taksim Meydanı'nda dolaşan ve etraftan da bir şey diyecek misiniz bana? Evet, sesi sonuna kadar açtığımın farkındayım. Herhangi bir şey, hayırdır ters mi bakıyorsun falan potansiyelli bir...
Hayattan alacaklı gibi davranmak değil mi?
Evet, <laughs> kesinlikle.
Hayatı alacaklıymış gibi davranmak. Evet.
Bu hayat beni yaraladı.
Evet.
Yani sen bir de yaramın üzerine tuz mu serpmeye niyetlisin?
Sizin de haberiniz yok.
Evet, sizin de haberiniz yok öyle.
Benim ne çektiğimden.
Tabii.
Benim çektiklerimin bedelini herkes ödeyecek falan gibi bir şey değil mi?
Siz ilk ses çıkartan ödetirim
Evet.
gibi bir ruh halinde o arabanın içinde dolaşınca aa dedim. O arabanın içine binmeden o arabadakiler hakkında bundan sonra hüküm kesmeyeceksin, konuşmayacaksın.
Konuşmayacak.
Çünkü yanlış.
E buna hassasiyet diyebiliriz.
Kimsenin kaderini yaşamadan kimsenin hayatına dair ukalalık yapmayacaksın.
Evet. Tabii.
Sen mutlu bir ailede büyüdün, öyle bir askerlik yaşamadın, öyle bir fiziksel arızan yoktu, annen hep yanındaydı, onların sevgisini hep hissettin ve buraya uyum sağladın. Bu çocuğun burada doğmuş olması artı bir önde başlamış olması anlamına gelmiyor. Ailesel ne gibi eksiklikleri var bilmiyorsun. Bunları bilmeden de artık bu yargıları yapmayacaksın. Tabii benim için oyunculukta da çok temel bir e, güç oldu.
Hayatını nasıl dengede tutuyorsun? Çünkü ben şey diye düşünüyorum. Eski Yeşilçam aktörleri gerçek şöhretlerdi diye düşünüyorum. Bir Azerbaycan yanılmıyorsam seyahatini dinlemiştim.
Kazakistan.
Kazakistan seyahatini demiştim.
Evet.
Onlar kadar e, muazzam bir şöhret yani. E, televizyon çağının şöhretlerinde alışmadığımız bir şöhretin var senin. E, hayatını nasıl dengede tutuyorsun? Yani özel bir çaba gerektiriyor mu bu? Çünkü sen çok dengeli yaşayan birisin, onu biliyorum.
Yani bi, bi, bilmiyorum, yani gayret ediyorum. Kalbimin sesine bakıyorum abi. Çünkü günün sonunda yatağa gittiğin zaman o yastık ve senin başın var ya, hani bir baş başa kaldığın an var ya, yani oradaki esas e, o ana kadar yaptıkların uykunu kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu?
Hmm.
Rahat uyuyabiliyor musun, uyumuyor musun? Yani kendime verdiğim bir hesabım var. Zaten ben o hesabı vere, verebilirsem başkasına verecek bir hesabım kalmaz.
Hmm.
En temel odak o kendi kalbimi ve vicdanımı aldığım için o zaten bir denge sağlatıyor diye düşünüyorum.
Kendi, kendi karneni kendin mi yazıyorsun?
E biraz öyle oluyor.
Not kırdığın zaman da oluyor.
Çok.
Tabii. Başka türlü hepsi on karne mi olur canım?
Yani benden fazla benim kulağımı çeken yoktur.
Ha. Ee, evet, bu, buna denge diyoruz zaten.
Ha, sonucu ona geliyor.
So- sonuçta denge, evet.
Evet.
Peki, e, en verimli olduğun zamanları nasıl tanımlıyorsun? Ne olunca çok verimli oluyorsun?
E, yaptığım işi sevince, çok inanınca, e, yani iyi bir senaryo zaten sadece sette kalmıyor. Gün boyu e, her an burada sohbet ederken bile gerçekten şu an iyi bir senaryo elimde olsa bir taraftan e, hep bir dönen bir evet evet işliyor.
İşliyor olur değil mi?
O background'da işliyor. Zaten e, senaryoların gücüne de ona göre karar veriyorum. Okuyorum, ertesi gün bakıyorum kendime.
Hmm.
İçimde sahneler oynanıyor mu? O karakter bir şey söylüyor mu?
Hmm. Ne kadar bende kaldı, iz bıraktı ona mı bakıyorsun?
Evet, ona bakıyorum. Yani çünkü bazı şeyler çok güzel yazılıyor.
Önemli bir ölçü tabii.
Fakat özünde e, aslında o kadar güçlü olmuyor. Yani yazının güzelliği seni kandırabiliyor.
Hmm.
Yani hikayenin gücü sen, evet seni etkileyebiliyor.
Sözün büyüsü e, seni alıp götürüyor ama.
Fakat sen o sözü seyirciye aynı şekilde anlatamayacaksın. O sol tarafta yazıyor.
Hmm.
Diyaloğunda yok.
Hmm. Yani sen senaryoların hem sağını hem solunu mu okuyorsun?
<laughs> Ben tersten de okuyorum bazen.
<laughs> Çünkü okumayanlar da oluyormuş diye duyuyorum.
<laughs> Duyuyorum öyle şakalar.
Evet, ben de duyuyorum. Şaka olsun. Umarız şakadır.
Evet.
Peki çocukken oyuncu olmayı düşünüyor muydun yoksa e, baban bacağını ayırır mıydı? Öyle bir şey telaffuz etsen.
Yok. Vallahi öyle bir niyetleri olsa zaten adımı Kenan koymazlardı. Benim adımın yani isim babası Kenan Pars.
Kenan Pars'tan mı geliyor? Aa, onu beğeniyorlardı demek ki.
Tabii ki. E tabii.
O da ne tatlı bir aktördü ya.
Kendisiyle tanıştım sonrasında.
Öyle mi?
Evet.
Amerika'da görmüştür biliyorsun değil mi?
A
Amerika'ya giden oyunculardan biri.
Öyle mi? O kısmı bilmiyordum.
Tabii. Kenan Pars, Nihat Aybars bunlar e, şeydir. E, Amerika görmüş oyuncularımız var yani. Döndüler ama evet çocukken diyorduk.
Çocukken e, gerçekten yoktu. Ben hatta matematik okurken bile yoktu.
Sen nerede okudun matematik?
Bir anda oldu. Hatta şöyle bir anım var abi, onu anlatayım istersen. Ee, ben matematikte okurken Levent diye bir arkadaşım vardı. O da sinemaya, tiyatroya çok çok düşkündü, çok giderdi, izlerdi.
Düşkün.
Ve e, sanırım Pera Sanat diye bir yer açılmıştı o ara.
Pera, Pera Güzel Sanatlar.
Orada yönetmenlik, e, evet, evet.
Sıra Selviler'de. Evet evet.
Oradan yönetmenlik dersleri almayı düşünüyordu. Ben de o ara Levent'e şey demiştim. Levent biz analitikçi insanlarız oğlum, sen hani evet ne işin var yani, biz matematiğe geldik, sen yönetmenlik falan.
Ne işin var? Kendi başına gelecekleri bilmeden.
Evet, sonra Levent'e bunu deyip Levent'in halen matematik öğretmeni olması ve benim de oyuncu olmam tabii. <laughs> Ben yönetmen olacaktım.
Adamı yoldan döndürdün mü? Ha ben dönmedi de devam etti diye bir şey bekliyorum.
Yok, yok o matematik öğretmeni.
Döndürdün.
Ama içinde gerçekten güçlü bir aşk olsa kimse döndüremezdi.
Olsaydı kimse...
Tabii canım, ne Kenan ne İsmail.
Evet, çok doğru. Güzel bağladın. Ha.
<chuckles>
<laughs>